Göktürk Kağanlığı, Türk tarihinin en önemli devletlerinden biridir. altıncı yüzyılda kurulan bu devlet, Türk adını taşıyan ilk siyasi yapı olarak bilinir. Göktürkler güçlü orduları ve savaş stratejileriyle tanınır. Bu ordunun en seçkin birimlerinden biri de Börü süvarileriydi. Börü süvarileri adını Türk mitolojisindeki kurttan alır. Kurt, Türk kültüründe özgürlük, liderlik ve savaşçılığın sembolüdür. Göktürkler Ergenekon destanında bir kurt tarafından yol gösterilen atalarını anar. Börü süvarileri de bu ruhla yetişmiş, hızlı ve ölümcül savaşçılardı. Bu süvariler hafif zırhlı atlı birliklerdi. Ok, yay ve kılıç kullanmada ustaydılar. En büyük özellikleri Turan taktiği denilen sahte geri çekilme yöntemini kullanmalarıydı. Düşmanı tuzağa düşürüp ani dönüşlerle yok ederlerdi. Ayrıca gece baskınları ve psikolojik savaşta da uzmandılar. Göktürkler Çin kaynaklarında kurt gibi saldıran bir millet olarak anlatılır. Orhun yazıtlarında Bilge Kağan disiplinli orduyu över. Börü süvarileri de bu disiplinin en sert temsilcileriydi. Göktürkler yıkılsa da Börü süvarilerinin mirası yaşar. Bugün Türk ordusunda kurt sembolü hala önemlidir.